Göçebe bozkırın sert rüzgarları altında büyüyen Temuçin'in gücü aslında bir anda ortaya çıkan bir kudret değildi. Onu Cengiz Han'a dönüştüren yol, çocuk yaşta karşılaştığı acılarla ve adım adım öğrendiği bozkır yasalarıyla şekillendi. Henüz dokuz yaşındayken babasını kaybetmesiyle kabilesiz, korumasız ve yoksul kalan Temuçin, hayatta kalmayı kendi elleriyle öğrenmek zorunda kaldı. Ailesiyle birlikte açlıkla, düşman baskısıyla ve ihanetlerle boğuşurken içindeki direnç her geçen gün daha da sertleşti. Bozkır'da bir lokma yiyeceğin bile savaş sebebi olduğunu fark ettiğinde, güçsüzlüğün ölümle eş anlamlı olduğunu anladı ve kaderini değiştirmek için içten içe bir yemin etti. Gençliğinde özgürlükten yoksun bırakılıp esaret zincirleriyle tanışması onda asla unutamayacağı bir iz bıraktı. Kaçmayı başardığında artık sadece hayatta kalmakla yetinmeyecek, güçsüzlüğün tüm izlerini toprağa gömecek bir savaşçıya dönüşmeye yeminliydi. Kaçıştan sonraki yıllar, dostluğun ve sadakatin bozkırda altından bile değerli olduğunu anlamasıyla geçti. Kendine bağlı birkaç cesur adam topladığında artık küçük bir kabilenin değil, gelecekte birleşecek tüm bozkır halklarının tohumları atılmıştı. Temuçin'i farklı yapan, yalnızca bileğinin gücü ya da okunun keskinliği değildi. O, savaş öncesi rüzgarın yönünü okuyabilen, düşmanın korkusunu yüzünden anlayabilen ve insanları etrafında toplamayı bilen bir liderdi. Ona katılan herkes, onun yanında sıradan bir savaşçının bile kaderinin değişeceğini hissediyordu. Kurduğu bu güven ağı büyüdükçe nüfuzu arttı. Nüfuzu arttıkça düşmanları onu ciddiye almaya başladı. Bozkır'da rütbeyi kılıç değil, hikayeler belirlerdi. Temuçin hakkında anlatılan her zafer, her cesaret, her sadakat örneği onu biraz daha güçlendirdi. Artık sadece kabilesini değil, tüm Bozkır'ı birleştirmeye yürüyen bir fırtınanın ayak sesleri at sırtında dolaşıyordu. Temuçin'in gücü büyürken onu asıl Cengiz Han'a yaklaştıran şey, Bozkır'ın dağınık boyları bir araya getirme konusundaki kararlılığıydı. Moğol kabileleri uzun yıllar boyunca birbirine düşman, her biri kendi çıkarının peşinde ve iç çekişmelerle zayıflamış haldeydi. Temuçin, bu dağınıklığın bir millet için ölüm fermanı olduğunu herkesten önce anlamıştı. Bu yüzden savaşırken bile amacı yalnızca toprak kazanmak değil, düzen kurmaktı. İtaat eden kabilelere adaletle muamele edip onlara ganimetten pay vermesi, Bozkır'da eşi az görülen bir liderlik tarzıydı. Bu adalet duygusu düşmanlarını bile zamanla ona çeker hale geldi. Eski dostu Celayirli Boğurçu ve Borçiginli Jelme gibi sadık yoldaşları onun en zor anlarında yanında durmuş ve liderliğinin temel direkleri olmuşlardı. Temuçin'in liderlik gücünü en çok pekiştiren anlardan biri, Taycut kabilesine karşı kazandığı savaşlardı. Yıllar önce kendisini esir eden bu kabileyi dize getirmesi, Onun artık sadece hayatta kalan bir genç değil, kaderini kendi elleriyle şekillendiren bir komutan olduğunu kanıtladı. Bu zaferden sonra Bozkır'ın dört bir yanında adı bir tehdit gibi anılmaya, fakat aynı zamanda umut arayan kabileler tarafından bir kurtuluş işareti olarak görülmeye başladı. Temuçin'in askeri sisteminde disiplin temel kuraldı. Onluk, yüzlük ve binlik birliklerden oluşan düzenli bir ordu kurması, Bozkır savaşçılarından profesyonel bir güç yaratmasını sağladı. Bu birliklerde herkes, hangi boydan geldiğinden bağımsız olarak aynı disipline uymak zorundaydı. Böylece kabilecilik zayıflıyor, bağlılık doğrudan Temuçin'e yöneliyordu. İşte bu nokta, onu diğer tüm Bozkır liderlerinden ayıran büyük adımdı. Artık kabilelerin başındaki bir savaşçı değil, Bozkır'ın geleceğini şekillendiren bir devlet kurucusuydu. Bu düzen büyüdükçe Temuçin'in rakipleri onu durdurmak için birleşmeye başladı. Ancak her ittifakın içinde bir zaaf, her savaşın içinde onun lehine dönen bir rüzgar vardı. Temuçin, savaş alanında sezgi gücüyle, kabile toplantılarında sözünün ağırlığıyla öne çıkıyordu. Onu durdurmak isteyen her güç, farkında olmadan onun yükselişine yeni bir basamak oluşturuyordu. Artık Temuçin adı, Bozkır'da bir kişinin değil yaklaşan bir çağın adıydı. Temuçin'in yükselişini durdurmak isteyen en büyük güç, geleneksel aristokrasiyi temsil eden ve Bozkır'ın köklü ailelerinden destek alan Camuha oldu. Bir zamanlar çocukluk arkadaşı olan bu iki isim, kaderin iki zıt ucuna savrulmuştu. Camuha soylu sınıfın desteğine güveniyor, Temuçin ise sıradan bozkır insanının, yoksulların, kabilesizlerin desteğini arkasına alıyordu. Bu ayrım, Bozkır'ın geleceğini belirleyecek büyük iç savaşın temelini attı. Camuha'nın ordusu kalabalıktı. Fakat Temuçin'in ordusu daha disiplinli, daha motive ve ganimet paylaşımında daha adildi. İki lider uzun süre birbirlerini yıpratan çatışmalara girdiler. Temuçin'in her savaşta öne çıkmasını sağlayan şey, rakibinin nerede hata yapacağını önceden hissedebilmesiydi. Bozkır'ın sisli bir sabahında gerçekleşen en kritik çarpışmalardan birinde Temuçin'in birlikleri Camuha'nın ordusunu çember içine aldı. Bu savaş Bozkır'ın kaderini belirleyen kırılma noktasıydı. Camuha sonunda yenilgiyi kabul etti ve dostluğun son yankısı olarak onurlu bir ölüm talep etti. Temuçin eski dostunun bu isteğini yerine getirerek ona acısız bir son sunmakla hem geleneklere sadık kaldı hem de düşmanlarına karşı bile merhametli bir hükümdar olacağına dair güçlü bir mesaj verdi. Camuha'nın düşüşü, Temuçin'in önündeki büyük engellerden birinin kalkması demekti. Bu zaferle birlikte bir zamanlar bağımsız dolaşan kabilelerin çoğu Temuçin'e bağlılık yemini etmeye başladı.
Onun adaleti, idaresi ve savaş yeteneği birleşince Bozkır halkı nihayet güçlü bir lider etrafında toplanabileceğini anladı. Bağlılık gösteren kabilelere verdiği yasaların koruması altında olma güvencesi binlerce savaşçının gönüllü olarak ona katılmasını sağladı. Artık Temuçin için sıradaki aşama yalnızca düşmanları yenmek değil, Bozkır'ın tamamında tek bir düzen kurmaktı. Kurultaylar giderek daha kalabalık hale geliyor, boy beyleri ve komutanlar onun sözünü kesilmez bir hüküm gibi kabul ediyordu. Fırtınanın adı artık herkesçe duyuluyordu. Temuçin sadece Moğol kabilelerini değil, tüm Bozkır'ı birleştirmeye doğru ilerleyen durdurulamaz bir güç haline gelmişti. Bu güç kısa süre sonra tarihin en büyük unvanlarından birini doğuracaktı. Kurultayların giderek büyümesi ve kabilelerin birbiri ardına Temuçin'e bağlanması, Bozkır'da yüzyıllardır süren dağınıklığı sona erdirme fırsatını yarattı. Temuçin, güç kazandıkça sadece savaş meydanlarında değil, yönetim alanında da yeni kurallar belirlemeye başladı. Bozkır'ın kadim geleneklerini korurken, kabilelerin keyfi uygulamalarını sınırlayan sıkı bir düzen getirdi. Kimse artık rastgele yağma yapamayacak, kimse sırf soyundan geldiği için ayrıcalık kazanamayacaktı. Herkes, ister soylu ister sıradan bir çoban olsun, Temuçin'in yasalarına uymak zorundaydı. Bu eşitlik anlayışı, yıllardır ezilmiş insanları onu desteklemeye itti ve ordusu daha da güçlendi. Temuçin'in yükselişindeki bir diğer önemli adım, sadakati ödüllendirmesi ve ihaneti affetmemesiydi. Kendisine bağlanan boy beylerini yalnızca savaşlarda değil, devlet düzeninde de sorumluluk sahibi kıldı. Bu sayede kabileler hem kendi içlerinde huzur buldu hem de merkezi otoriteye güven duydu. Onun bu adil yaklaşımı Bozkır'da yepyeni bir bağlılık türü oluşturdu. Kabileye değil, lidere sadakat. Bu anlayış, daha önce hiçbir Bozkır liderinde görülmemiş kadar güçlü bir biçimde Temuçin'in etrafında çelikten bir halkaya dönüştü. Zamanla Bozkır'ın tüm büyük güçleri Temuçin'in hakimiyetini kabul etmek zorunda kaldı. Onun ordusu artık yalnızca ok ve yay ustalarından değil, demircilerden, izcilerden, habercilerden, yeni düzende yer bulan kadın ve gençlerden oluşan dev bir toplum gücüne dönüşmüştü. Bu bütünlük, onu yalnızca savaşçı bir lider olmaktan çıkarıp devlet kurucusu yaptı. Bozkır'ın tek ses haline geldiği o büyük kurultay toplandığında yüzlerce boy beyinin gözü önünde Temuçin'in adı tarihin akışını değiştirecek şekilde ilan edildi. Onu artık kimse bir kabile reisinin oğlu olarak değil, bütün Bozkır halklarının hükümdarı olarak görüyordu. Ve o anda verilen unvan sonsuza kadar yankılanacaktı.
Cengiz Han, okyanus gibi geniş hakimiyete sahip, göklerin verdiği güçle hükmeden büyük han. Bu unvan, Temuçin'in çocukluk acılarından yükselip Bozkır'ın en güçlü liderine dönüşmesinin resmi mühürleriydi. Artık o yalnızca Bozkır'ı birleştirmiş bir komutan değil, dünyayı sarsacak fırtınanın bizzat merkezinde duran bir hükümdardı. Cengiz Han unvanını aldıktan sonra onun gücü yalnızca isimle değil, kurduğu düzenle de pekişti. Bozkır'da ilk kez birbirinden kopuk yaşam süren kabileler tek bir yönetim altında toplandı. Bu birlik savaş meydanında rüzgar gibi hareket eden dev bir organizmaya dönüştü. Cengiz Han'ın en büyük farkı, ordusunu sadece cesaretle değil, kurallarla yönetmesiydi. Yasa adını verdiği düzen, herkesin uymak zorunda olduğu bir disiplin yarattı. Asker ganimeti gizleyemez, komutan keyfine göre cezalandıramaz, savaş zamanı emir dışına çıkan kim olursa olsun affedilmezdi. Bu sistem, ordunun içindeki dağınıklığı yok edip savaş gücünü kat kat artırdı. Cengiz Han'ın askeri zekası da bu yeni düzeni tamamlayan en önemli güçlerden biriydi. Düşmanın en zayıf anını sezme yeteneği, Bozkır'ın hayatta kalma içgüdüsüyle birleşince ordusu neredeyse durdurulamaz hale geldi. Savaşlarda aldatma taktiklerini ustalıkla kullanıyor, geri çekiliyor gibi yapıp düşmanı tuzağa düşürüyor, iz sürücülerle düşmanın en küçük hareketini bile önceden bilerek saldırıyı buna göre planlıyordu. Bu yöntemler onu sadece güçlü bir komutan değil, zamanının ötesinde bir stratejist yaptı. Cengiz Han'ın gücünü artıran bir diğer etken ise yetenekli kişileri kökenlerine bakmadan yükseltmesiydi. Bir savaşta cesaret gösteren sıradan bir çoban, kısa sürede önemli bir komutan olabiliyordu. Bu durum orduda hem inanılmaz bir motivasyon yaratıyor hem de kabilecilik anlayışını tamamen kırıyordu. Herkes kendi kaderinin kendi elinde olduğunu biliyordu. Bu yüzden Cengiz Han'ın ordusu yalnızca savaşçıların toplandığı bir güç değil, adaletle şekillenmiş bir toplum düzeni haline geldi. Cengiz Han, Bozkır'ı birleştirip düzeni kurduktan sonra bakışlarını ufka çevirdi. Sınırlar artık onun için yalnızca ilerlemek için bir başlangıç çizgisiydi. Komşu devletlerin zayıf noktalarını araştırıyor, ticaret yollarını, orduların düzenini, şehirlerin savunma yapısını tek tek öğreniyordu. Onun zihninde savaş başlamadan çok önce kazanılırdı. Gök Tengri'nin kendisine bir görev verdiğine inanıyor. Bozkır halkını güçlendirip dünyanın dört bir yanına hükmetmeyi yalnızca bir hedef değil, bir kader olarak görüyordu. Bu kaderin ilk adımları atılmak üzereydi. Cengiz Han artık sadece bir milletin lideri değil, dünyanın dengelerini değiştirmek üzere yola çıkan, sınır tanımayan bir fırtınanın sahibiydi. Artık karşısında duracak olan güçlerin sadece ordusu değil, iradesiyle de savaşması gerekecekti. Cengiz Han'ın gücünün gerçek sınavı, Bozkır'ın dışındaki dünyayla karşılaştığında başladı.
Onun için artık kabilelerin birleşmesi bir son değil, daha büyük bir yürüyüşün başlangıcıydı. Gözünü önce ticaret yollarının merkezine, zengin şehir devletlerinin hakim olduğu topraklara çevirdi. Bu şehirler, Bozkır'ın sert yaşamına alışmış savaşçılar için hem birer ganimet kapısı hem de Moğol birliğini uzun vadede tehdit edebilecek düzenli ordulara sahip rakiplerdi. Cengiz Han'ın amacı yalnızca fethetmek değildi. Ticaret yollarını kontrol ederek Bozkır'a ekonomik güç kazandırmak, ordusunun sürekliliğini sağlamak ve Asya'nın kalbinde mutlak hakimiyet kurmaktı. Bu hedef doğrultusunda ilk adımlardan biri, düşmanlarını askeri gücüyle değil, diplomatik hamlelerle sınamak oldu. Komşu Harezmi'ye gönderdiği ticaret heyeti, barış mesajı taşıyan bir jest olmasının yanında, bölgenin askeri gücünü ve siyasi dengelerini öğrenmek için ustaca planlanmış bir adımdı. Ancak bu heyetin öldürülmesi, Cengiz Han'a yalnızca bir hakaret değil, bozkır yasalarına göre kanla temizlenmesi gereken bir suçtu. Bu olay, onun savaş nedenlerini kişisel öfkeye değil, adalet ve intikama dayandırdığını gösterdi. Ordusunu büyük bir sefer için toplamaya başladığında Moğol düzeninin gücü ortaya çıktı. Onluk sistem sayesinde komutanlar birbirleriyle tam bir uyum içinde çalışıyor. İzciler düşmanın en ufak hareketini bile haber veriyor, karargah taşınabilir bir devlet gibi işliyordu. Harezm'e karşı yürütülen seferde nehirleri geçen, çölleri aşan, surları yıkan bu makine gibi ordu, Cengiz Han'ın vizyonunun somut kanıtı haline geldi. Düşmanın nereden saldıracağını sezdiği gibi, hangi şehirde hangi zayıflığın olduğunu da önceden biliyor ve savaş planlarını neredeyse satranç oynar gibi kuruyordu. Bu sefer boyunca Cengiz Han'ın en çok dikkat çeken yönlerinden biri hız ve kararlılıktı. Moğol ordusu öyle ani ve keskin darbeler indiriyordu ki, rakipleri henüz toparlanmadan şehirler düşüyor, kaleler teslim oluyor, ordular paniğe kapılıyordu. Cengiz Han için savaşın anlamı uzun süren kuşatmalar değil, düşmanı nefes alamadan alt etmekti. Onun bu yaklaşımı tarihte ilk kez hareketli savaş denilebilecek bir anlayışın temellerini attı. Aynı zamanda fethettiği yerlerde düzeni anında sağlıyor, halka dokunulmazlık sağlayarak büyük gönül kazanıyordu. Ticaret yollarını koruma altına alması, zengin tüccarların Moğol hakimiyetini tehdit değil, bir fırsat olarak görmesine sebep oldu. Bu durum hem ekonomik gücün artmasına hem de Moğol İmparatorluğu'nun uluslararası bir pazar haline gelmesine yol açtı. Cengiz Han'ın gücünü böylesine sıra dışı kılan şey sadece kazandığı savaşlar değildi. O savaşın ardından kaos değil düzen getiren bir liderdi. Farklı milletleri, dinleri, dilleri aynı çatı altında toplarken kimseyi inancından dolayı ezmedi. Herkesin yasa önünde eşit olduğu bir yönetim kurdu. Bu yaklaşım, imparatorluğu genişledikçe bile dağılmamasını sağlayan en önemli etkendi. Cengiz Han'ın fetihleri genişledikçe, onun gücünün yalnızca savaş meydanındaki başarılardan ibaret olmadığı daha açık görülmeye başladı. O, imparatorluğu büyüdükçe karmaşıklaşan ilişkileri yönetmek için hem geleneklere bağlı kalan hem de farklı kültürlerin tecrübelerini kullanan bir liderdi. Her sefer dönüşünde ordusunu düzenler, komutanlarını ödüllendirir, sorunları tek tek dinler ve imparatorluğun zayıf noktalarını güçlendirecek yeni yasalar çıkarırdı. Bu yasalar yalnızca ceza kurallarını değil, ticareti, aile yapısını, vergi düzenini ve toplumun en küçük birimlerini bile kapsayan geniş bir sistemdi. Böylece savaşarak alınan topraklar barış dönemlerinde de sağlam bir şekilde elde tutuluyordu. Cengiz Han'ın en dikkat çekici yönlerinden biri, bilgiyi bir savaş aracı kadar değerli görmesiydi. Fethettiği bölgelerin bilginlerini, zanaatkarlarını ve sanatçılarını koruma altına alarak imparatorluğun merkezine getirirdi. Bu insanlar yeni teknolojiler, silahlar, mühendislik yöntemleri, hatta idari sistemler konusunda Moğollara büyük katkı sağladı. Bir köprü nasıl daha hızlı kurulabilir? Bir mancınık nasıl daha etkili kullanılabilir? Bir şehre giden en kestirme yol nereden geçer? Tüm bu bilgiler Cengiz Han'ın fetih makinesini daha ölümcül ve daha verimli hale getiren unsurlardı. İmparatorluk genişledikçe insanlar arasındaki ilişkileri düzenlemek de daha önemli hale geldi. Cengiz Han, din özgürlüğünü resmen tanıyarak her topluluğun kendi inancını sürdürmesine izin verdi. Bu yaklaşım hem karışıklıkları önledi hem de halkların Moğol yönetimine karşı daha az direnç göstermesini sağladı. Onun adaleti her bölgeye aynı biçimde uygulanıyor, bir suçun cezası kim olursa olsun değişmiyordu. Bu durum farklı milletlerden insanların zamanla Cengiz Han'a güven duymasına yol açtı. Ordusunun büyümesiyle birlikte haberleşme sistemi de olağanüstü hızlandı.
Yam adı verilen posta teşkilatı, geniş topraklarda birkaç gün içinde haber ulaştırabilecek bir düzen kurdu. Han'ın emirleri kısa sürede imparatorluğun en uç köşelerine gidiyor, komutanlar anında harekete geçebiliyordu. At değiştirme istasyonları sayesinde hem askeri hareketlilik hem de ticaret olağanüstü bir hız kazandı. Bu sistem imparatorluğu yalnızca askeri olarak değil, ekonomik olarak da birbirine bağlayan görünmez bir damar ağı gibiydi. Cengiz Han'ın ileri görüşlülüğü rakiplerini şaşırtmaya devam ediyordu. Bazı savaşlarda ordusunu birkaç kola ayırarak aynı anda farklı hedeflere yöneltiyor, düşmanı hangi saldırının gerçek olduğunu anlayamaz hale getiriyordu. Kimi zaman nehrin akışını değiştiriyor, kimi zaman dağ yollarını kapatıyor, kimi zaman düşmanın içine casuslar yerleştiriyordu. Onun için savaş, yalnızca kılıçların çarpışması değil, akıl, bilgi ve hızın birleşimiyle kazanılan bir sanattı. Tüm bunların sonucunda Cengiz Han, yalnızca bozkırın değil, çöllerin, dağların, ticaret yollarının, surlu şehirlerin, krallıkların ve hanlıkların efendisine dönüşmeye başladı. Cengiz Han'ın hayatının son döneminde imparatorluk, Asya'nın ortasından Pasifik kıyılarına, oradan da İran içlerine kadar uzanan muazzam bir coğrafyayı kapsıyordu. Bu geniş toprakları yönetmek için yalnızca savaşçı bir ruh yeterli değildi. Cengiz Han, fethettiği her bölgeyi düzenli bir yapıya dönüştürmekle kalmadı. Aynı zamanda imparatorluğun geleceğini güvence altına alacak bir miras bırakmanın da peşine düştü. O, adaletin sürdürülebilir olması için kendi yasalarını yazdırdı. Bu yasalar, imparatorluktan sonra bile Moğol devlet geleneğinin temelini oluşturmaya devam etti. İmparatorluğun ardından gelecek kuşakların yönetiminde bölünmeler yaşanmaması için oğullarını farklı bölgelerin idaresiyle görevlendirdi. Her biri kendi bölgesinde hem askeri hem de idari tecrübeler kazandı. Bu sayede Cengiz Han'dan sonra imparatorluk bir anda çökmek yerine belirli bir düzende yoluna devam etti. Bu karar onun ileri görüşlülüğünün bir başka kanıtıydı. Çünkü o, hükümdarlığı yalnızca bir ömürlük güç olarak değil, geleceğe uzanan bir miras olarak görüyordu. Hayatının son yıllarında bile seferlere çıkmaktan vazgeçmedi. Her yeni fetih, İmparatorluğun ticaret yollarını güçlendiriyor, halkların güvenliğini artırıyor ve düzenin pekişmesini sağlıyordu. Ordunun disiplinini korumak için sürekli teftişler yapıyor, komutanlarını dinliyor, hataları derhal düzeltiyordu. Artık ordusunun her bir neferi yalnızca bir savaşçı değil, Cengiz Han'ın koyduğu düzenin taşıyıcısıydı. Ölümü de tıpkı hayatı gibi gizemlerle çevriliydi. Kesin nasıl öldüğü bilinmez. Kimi kaynaklar bir attan düşüp yaralandığını söyler, kimileri ise hastalıktan öldüğünü. Fakat ölümünün haberinin bile gizli tutulması, onun ne kadar büyük bir lider olduğunu gösterir. İmparatorluk içindeki dengelerin bozulmaması için cenazesi sessizce kaldırıldı ve mezarının yeri asla açıklanmadı. Bu sır, yüzyıllardır bozkır rüzgarlarında dolaşan bir fısıltı olarak kaldı. Ancak Cengiz Han'ın asıl mirası, mezarının nerede olduğu değil, ardında bıraktığı düzen ve etkiydi. Onun fetihleri yalnızca toprakları değiştirmedi. Ticaret yollarını güvenli hale getirdi, kültürlerin birbirine erişimini kolaylaştırdı, kıtalar arasında bilgi akışını hızlandırdı. Moğol İmparatorluğu, onun kurduğu temel sayesinde tarihin en büyük kara imparatorluğuna dönüştü. Cengiz Han'ın adı yalnızca bir fatihin adı olarak değil, aklını, disiplinini, cesaretini ve iradesini birleştirerek dünyayı değiştiren insanın sembolü olarak hatırlandı. Yoksul bir çocuğun, kabilesiz bir gencin, zincirlerle esir alınmış bir adamın dünya tarihini şekillendiren bir hükümdara dönüşmesidir asıl mucize. Bozkır'da doğan bu rüzgar, yüzyıllar boyunca kesilmeden esmiş, hükümdarların, devletlerin ve milletlerin kaderini etkilemiştir. Ve böylece Cengiz Han'ın hikayesi, acıyla başlayan bir yolculuğun, iradeyle büyüyen bir liderliğin ve tarihin akışını değiştiren bir gücün efsaneye dönüşmesidir.